yedide Avusturya'ya geçti. Hayır, Fransa'ya geçti. Hatta bunun hoş bir yansıması vardır. Bizim Tomtom Kaptan sokağındaki Palazzo Venezia, yani İsrail, İstanbul'un en eski sefaretlerinden biri, konsolosluk aşağıki bina, bu sefirin İstanbul rezidansı.
Evet, şu anda İtalyan konsolosluğunun olduğu yer. Hı, evet. Evet, bir yukarısı. Hı.
Palazzo Venezia önce Fransa'ya geçti. bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Avusturya'ya bırakıldı.
Hı.
Ve ondan sonra bin dokuz yüz on sekize kadar Avusturya sefaretiydi, Avusturya Macaristan sefaretiydi. on sekizde şehre giren İtalyanların bu yaptıklarını çok beğeniyorum. İşgal kuvvetli olsalar bir herkesten evvel Avusturya'ya gidip saldırdılar, attılar oradan Marki Pallavicini. Pallavicini atılan da Avusturya sefiri ama <laughs> İtalyan kökenli bir aristokrat ve oraya yerleştiler, hakları olan yere.
Avusturyalı Pallavicini. <laughs> Evet.
Çünkü arada Venedik şeye koptu Avusturya'dan, İtalyan Birliği'ni kurdu falan ama İstanbul'daki binayı almayı akıl etmemişler demek. O da böylelikle geçti. Şimdi orası gene Palazzo Venezia, İtalya'nın.
Evet.
Şimdi bu bir sefarettir. Yani şimdi bunu size söylüyorum. Bu Venedik'in erimesi demek doğrudan doğruya İstanbul'un alınması, Selçuklu Devleti'nden sonra Osmanlı'nın kurulması ve yavaş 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 yemesi, ticari kaynaklar bitiyor. E, teessüs makarri diyeceğimiz military headquarters'ları bitiyor. Nedir onlar? Kıbrıs alındı. bin beş yüz yetmiş e, yılıdır biliyorsun. Bir sene sonra Lepanto şeyler gitti. Bir yer gitmedi. Donanma yandı. Ama yetmişte Kıbrıs alındı. Ve aşağı yukarı yüz yıl bile değil, doksan küsur yıl sonra da biliyorsun Girit gitti.
Evet.
Bu iki yer bilhassa Yunanistan karasındaki falan şeyleri alınmaları söylemiyorum.
Deniz karargahları bunlar Venedik'in.
Ege adasında Cenova'nın ve şeyin Venedik'in olan adaları söylemiyorum. Agribozlar, Kioslar falan. Ee, bu ikisi bilhassa çok önemli. Yani bu iki gemi, uçak gemisi Akdeniz'deki ele geçmiştir ve bunlar mahvetmiştir Venedik'i. Venedik'in bin dört yüz elli üçten sonra bakın bin altı yüz seksen üç kuşatması Viyana'nın, geriliyoruz. O arada bütün Avrupa ile kavga ediyorsun Mukaddes Liga'yla. Arada Venedik var. doksan dokuz Karlofça'da neler gitti değil mi Venedik'in eline? Hepsini yirmi yıl içinde geri aldılar.
Şimdi biz,
Yani bin yedi yüz on birde mesela Rusya'dan alınmıştı verilenler. bin yedi yüz on sekiz Pasarofça'ya oturduğun zaman artık Venedik söz konusu değil. Ve işte şeye alınmışız, güneyde Mora Yarımadası'ndaki Naplyon'u almışız. Girdikleri adaları almışız işte falan. Hepsi boşaltılmış, Venedik gene kalmış. Ve tabii bu, bu kıtlık, bu ticaretten kopuk, bu denizi kontrol edememe neye sebep oluyor sonunda? Venetsiya bin yedi yüz doksan yedi ile kalkıyor ortadan.
evet şimdi hocam reklam arasına geldik.
Şimdi seyre gireceğiz.
Şunu kaldırmayalım. bin yedi yüz doksan yedi Venedik hakkında çok daha konuşacaklar var.
Kaldırmadan şimdi var çok konuşacağız.
Tamam. Bir reklam arası, geri geleceğiz. Ee, şimdi hocam bu Venedik'te şehir devletleri, denizci devletler, bunları gelecek haftaya bırakacağız. Çünkü uzun bir konu bu. Ee, okuyucu mektuplarına biraz göz atmamız lazım. Bir tane örneğin ilki ee, Urfa Siverek'ten Doğan Akbal soruyor. Zazaların Kürtlerden mi geldiği yoksa farklı bir millet olup olmadıklarını açıklamanızı rica ediyor.
Zazalar Aryen bir millet, akraba. Fakat filologların deyimine göre, yani ben Kürdolog değilim, e, Kürdolog olanların, Bruneis'in, Martin van Bruinessen gibilerin de e, ifadelerine göre, açık ifadelerine göre ayrı bir dil, ayrı bir dil diyor.
Hı. Hı.
Ve e, şeye, gramer yapılarına baktığın zaman zaten o açık görünüyor, çekimler falan.
Hı.
E, ve tabii bu şeye ayrılıktır. Yani etnik bakımdan da belki iddia ediyorlar.
Daha ayrılabilirler.
Onlara biz karışmak istemiyoruz ama böyle bir sorun vardır.
Hı. Hı. Şimdi başka bir izleyicimiz Kemal Gürsoy, ben bir Pomak'ım diyor.
Evet.
Ancak Pomak bugüne kadar kimdir? Bir cevap, cevap aradım bulamadım. Acaba cevabı sizde mi diyor.
Valla Pomaklar bizde Balkanlarda Helen ve Slav asıllı Müslümanlardır. Çok erkenden daha Türk fütuhatında Müslüman olmuş.
Ha.
Fakat bunun bedelini çok ödemiş. Yani bir kere kesinlikle Müslüman olarak yaşamış. O şey Helenler ve Slavlarla araları hiç iyi olmayan. Hatta bırakın eski devri, bu son zamanda Todor Zhivkov'un jandarmaları Bulgaristan'da e, Türk köyüne ayda bir geliyorsa buraya her hafta gidip dayak mayak atarlar. Mutlaka iş şey yapmazlar. Bunlar Türk'ümler. Türk işte, bu kadar basit. Yani bedelini öyle ödemişlerdir. Kanunlarımız pomakları ayırmaz.
Yani göç şeylerine falan hep girerler.
Müslüman olmuş Bulgarlardır der diyor.
Onun için eskiden bu denir ama yani Türkçe bilmiyor. Ama niye Türkçe bilmiyor? Orada izole mi olmuş da Türkçe bilmiyor? Yoksa hakikaten zaten Bulgarca mı konuşuyordu da Müslüman olunca devam etti. Böyle gruplar var çünkü Torbeş Makedonya'da falan.
Hmm.
Bunlar orada izole kaldığı için mi öyle oldu bulunduğu yerde, yoksa o konuşuyordu. E, bu tartışmalı ama işte Türk'üm şeyini kabul ettikleri için kimlik olarak çok eskiden beri bunu böyle bedeli de vardır bunun yani işte şeydir, ödenmiştir, Türk, Türktür.
Ödüyorlar ve Türküz diyorlar. Evet.
Ya böyle göç ettikten sonra hiç. Bazen duyuyorum bu Trakya'daki falan Marmara bölgesindeki köylerde konuştuklarını ama o artık Bulgarca falan değil. <laughs>
Hmm. Değil. Şimdi başka izleyicimiz Erhan Bafralı. Sorum Kumanlarla ilgili. Kumanlar neden sarı ırk olarak biliniyor?
Sarı ırktan maksadı bu Kore, Japon falan onlara akrabalıksa yanlış, yanlış biliniyor. Yani Kuman çok tarihi bir tip değil. Biz gördük ya <laughs> hayatımızda Kumanları Macaristan'da Türkler bunlar yani.
Hmm.
Kıpçak Türkleri gibi adamlar.
Yani sarı ırk demek doğru bir tanımlama değil bunları.
Hiç bir alakası yok. Bir Türkologumuz bile vardı onlardan.
Evet. Şimdi Bakü'den bir izleyicimiz Zaur Abdullayev
Evet.
e, Sultan Melikşah'la ilgili söylüyor. Bizim bir programımızda sizin bahsettiğinizi izlemiş.
Evet. Evet.
E, tüm Orta Çağlar denen zamanın, Orta Çağ teriminin Orta Doğu için bir önem arz etmediğini söylediniz.
Arz etmediğini pek. Evet, evet. Doğrusu evet.
Söylediniz. O da onu soruyor.
Evet yani.
Neden diyor.
E, etmiyor, ne fark ediyor? Yani bir kere arazi ekim biçiminde mi fark var? Teknolojide mi fark var? Efendime söyleyeyim kilise falan mı hayatı kontrol ediyor? Yani Avrupa Orta Çağ dediğin zaman bir hayat tarzı, bir üretim biçimi, bir kültürel oluşum, etnik yapıların karışımı. E bizde bu İslam için kullanılabilir, İslami devir diye Orta Doğu'da ama genelde yerleşik hayat o kadar büyük bir geçişkenlik içinde ki e, bir sürü şeye baktığın zaman işte o Bizans Roma hakimiyetiyle İslam arasındaki geçiş periyodunda da döneminde de neler çok farklı. Şimdi Melikşah tabii başka bir şey. Gelip yerleşen İran'a Oğuz Türklerinin en önemli hükümdarı. Yani devletin kurumları, müesseseler, bürokrasi ve halkın kendisi tam anlamıyla bir kimlik bulmuştur. Yani bugünkü modern İran'ın kendi yapısı, sırf Azerbaycan'ın veya Türkmenlerin Horasan'daki yapılanmaları değil, bütün İran devletinin yapılanması O zaman da çok önem kazanıyor. Onun için Melikşah devrini iyi bilmek gerekiyor. Maalesef Melikşah devri tetkiklerine bizim Türk tarihçilerinden evvel öbürküler merak saldılar. Yani Lambton falan gibileri yahut Petrushevski gibileri.
Hmm. Evet.
<clears throat>
Hocam yine birçok okuyucu mektubuna cevap veremedik. İnşallah gelecek haftaya kalacak bu.
Bazıları geçmi gelecek şeyler bize programlı.
Gelecek zaman onlara ayıralım. Evet.
Yani Abdülhamid'i soruyor, daha başka ne var mesela?
Evet, gelecek zamanla ilgili bir sürü soru var. Daha gelmedik o konulara.
Onların hepsini dosyalıyoruz, geleceğiz oralara.
Evet. Sevgili izleyiciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bizim bir e-posta adresimiz var biliyorsunuz. zaman kaybolmaz at bloomberg h t nokta com. Bize yazmayı unutmayın. Hocam size cevap verecek. Gelecek hafta pazartesi akşamı saat yirmi ikide tekrar birlikte olmak üzere. Hepinize iyi geceler diliyoruz.